لقد كان الأمر معقودا على
Mısır, seçilmiş ilk Cumhurbaşkanı olan Müslüman Kardeşler kökenli Muhammed Mursi'nin devrilmesinin ardından askeri darbenin mimarı Genelkurmay Başkanı Abdülfettah Sisi'nin gözetimindeki geçici yönetimin hazırlattığı anayasa taslağını onayladı.
خارطة المستقبل والاستقرار هذا الشأن إلا أن خطاب
Geçen ay terör örgütü ilan edilen Müslüman Kardeşler sandığı boykot ederken İçişleri Bakanlığı iki gün süren referandumun resmi olmayan sonuçlarına göre yeni anayasanın yüzde doksan sekizinin üzerinde bir destek aldığını açıkladı.
أربعون ساعة لا يلبي جموع الشعب الأمر الذي القوات المسلحة
Referandum sandığı da Sisi'nin sınavı olarak görülüyordu.
على
Sisi aldığı rekor oy oranıyla sınavı geçmiş oldu. Gelecek yıl yapılacak seçimlerde Sisi'nin Cumhurbaşkanı olmasına kesin gözüyle bakılıyor.
بالشعب المصري العظيم.